Demirel'den babasına anlamlı söz. Atatürk'ün kurduğu rejime göre siz de mebus olabilirsiniz. Süleyman Demirel'in köyünün ilkokulunda başlayan eğitim hayatı Isparta ve Muğla'da sürdü. Liseyi ise Afyon Lisesi'nde okudu. Okulun parasız yatılı öğrencilerindendi. Babasından gelen mütevazı harçlıkla kıt kanaat geçiniyordu. elli yedi Süleyman başarılı bir öğrenciydi. Arkadaşları yaz tatillerinde bile ders çalıştığını söylüyor. Sınıf arkadaşı elli iki Nuri Akdeniz o günleri şöyle anlatıyor.
elli yedi Süleyman sınıfın en çalışkan öğrencisiydi. Aynı zamanda çok usluydu. Süleyman'ı ya okul sıralarında ya da evlerinin penceresinden sokağa bakarken görürdük. O bize hiç uymazdı. Yaz tatillerinde bile ders çalışırdı.
Yine o günlerden akıllarda kalan bir sözü aktarıyor elli iki Nuri Akdeniz. Demirel bir gün babası Yahya Çavuş'a Atatürk'ün kurduğu rejime göre siz de mebus olabilirsiniz diye seslenmişti. Merhum Cumhurbaşkanı Demirel'in hitabet yeteneğinin çocukluktan geldiğinin de bir göstergesi bu. Isparta'nın İslam köyünden çıkan Demirel, Cumhuriyet aşığı bir çocuk olarak büyüdü. Atatürk değerlerine sahip çıktı. Şehre indiğinde gördüğü modern kıyafetlerden hep etkilendi. Özellikle fötr şapkası takan büyüklerini hayranlıkla izliyordu. Bu hayranlık duyduğu fötr şapka büyüyüp devlet adamı olduğunda onun simgesi haline gelecekti.